Merhaba Matilda. Bugün trafik çok yoğun görünüyor. Neyse ki robot Matilda asistanın yardım etmek için burada. Doktor Zig'in robot Matilda için planları varmış gibi görünüyor. Doktor Zig çok şüpheli görünüyor değil mi süper kamyon? Yumurta ne için? Doktor Zig? Robot Matilda, iyi misin? Ah hayır, Doktor Zig robot Matilda'yı kontrol ediyor. Sokakları darmadağın edecek. Robot Matilda kaçıyor. Onu tek başına yakalayamazsın Matilda. Matilda'nın desteğe ihtiyacı var. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Süper polis kamyonu robot Matilda'yı durdurmaya hazır. Trafik sıkışıklığından geçmek için sirenini kullanabilirsin. Doktor Zig, yine ne planlıyorsun? Robot Matilda Jerry'nin dondurmasını çalıyor. Bu hiç eğlenceli değil Doktor Zig. Polis senin için geliyor. Oh hayır, dikkat et! Dondurma polis arabalarının görüşünü engelledi. Artık göremiyorlar. Ah, dondurmalar gözünüze zarar vermese keşke. Doktor Zig ve Robot Matilda çoktan kaçtı. Bunu duyabiliyor musun? Bu Robot Matilda'nın sireni. Sesi takip edin ve Robot Matilda'yı bulun. İşte Robot Matilda. Doktor Zig de yakında olmalı. Bu onu yakalamak için bir şans çocuklar. Hadi başlayın. Kes şunu Doktor Zig. Kaçıyorlar. Kaçaklar kanala doğru ilerliyor. Kumandayı alalım ve Doktor Zig'in Robot Matilda'yı kullanmasını engelleyelim. Polisin size ulaşması an meselesi Doktor Zig. Doktor Zig köprüden atlamayı planlıyor. Hızlanın çocuklar. Çok riskli bir hareket Doktor Zig. Görünüşe göre Robot Matilda bu sefer seni takip edemeyecek.
Artık çok geç çocuklar. Onlara ulaşamazsınız. Süper kamyon, o kumandayı almalısın. ST3000'i kullanma zamanı. Helikopter pervanesi kumandayı geri getirecektir. Bu çılgınlık bitmek üzere Doktor Zig. Sana söyleyeyim. Harika. Robot Matilda normale döndü. Tekrar hoş geldin Robot Matilda. Asistan Robot Matilda, kaçağı durdur. Doktor Zig, tutuklusunuz. Doktor Zig hapishanede dersini alacaktır. Görev yaklaşıyor Matilda. Yardıma ihtiyacın var mı?
Merhaba Carl. Carl. Birisinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Hemen eve gitsen iyi olur. Bu Jerry açılan köprüde mahsur kalmış. Zavallı Jerry çok korkmuş görünüyor. Bu Matilda. Gözü pek Jerry köprünün hareket etmeye başladığını görünce rampaya hızlıca sürmüş. Öteki tarafa geçebileceğini düşünmüş. Yardım edebilir misin Carl? Harika, hadi gidelim. Dayan Jerry, süper kamyon yardıma geldi. Köprü durdu. Tekrar hareket etmeye başladığında Jerry aşağıya düşecek. Güzel. Matilda diğer araçlara geri çekilmelerini söylüyor. Suya mı giriyorsun? Nasıl? Neye dönüşeceksin? Bir süper bot. Muhteşem.
Olamaz. Köprü tekrar hareket etmeye başlayacak. Süperbot sana yardım edecek Jerry. Sakin ol.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kapa gözlerini Jerry. Plajdaki dondurma makinesini düşün. Bunlar seni sakinleştirir. İşte böyle. Güzel ve sakince. Harika gidiyorsun Jerry.
Ah. Aha.
Köprü hareket ediyor. Görünüşe bakılırsa Jerry düşecek. Çabuk ol Süperbot. Jerry düşecek.
Ah. Ah.
Ne düşünüyorsun Süperbot? ST3000'i mi kullanacaksın?
Mhm.
ST3000 mıknatısı. İyi düşünmüşsün. Ho. Başardın Süperbot. Artık her şey yolunda Jerry. Bugünkü yardımların için teşekkürler Süper Kamyon. Bunu bir dondurmayla kutlayabilirsiniz çocuklar. Tadını çıkarın.
Hmm.
Mektupları teslim etmeye mi gidiyorsun?
Mhm. Mhm. Mm. Hmm.
Jerry, Marley ile yarışırken kaza yapmış.
Ha.
Jerry'e yardım etmesi için süper kamyonu çağırma zamanı.
Mhm. Uh-huh.
Süper kamyon, Jerry'yi kardan kurtarmak için dönüşüm yapmalısın.
Huh? Hmm.
Aha. Hey.
Yeah.
Aha.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Yeah. Aha.
Süper kamyon, senin Jerry'yi kurtarıyor olman gerekiyordu.
Uh-huh.
Lambaya dikkat et süper kamyon. Hızlıca ST3000 al.
Mhm. Uh-huh.
İyi kurtarıştı süper kamyon.
Hey.
Mm?
Aferin çocuklar. Jerry nihayet kurtuldu. Aferin süper kamyon. Bir kez daha günü kurtardın. Bugün cumartesi ve miniklerin yapacak hiçbir şeyi yok. Çok sıkıldılar. Neden bu kadar üzgünsünüz minikler? Yapacak bir şeylerinizin olmasını mı diliyorsunuz?
Minikler çok sıkılmış. Bir şeyler yapman gerek süper kamyon.
Huh?
Atlı karıncaya ne dersin? Hadi döndürelim. Hayır mı? Salıncak da mı olmaz? Peki, biraz sihir numarasına ne dersiniz? Sihirli şeyler görmek ister misiniz? Vay canına! Abrakadabra! Beğendiniz mi? Daha çok görmek ister misiniz? Abrakadabra! Willy'yi kaybedelim.
Oh.
Willy nerede?
Mm. Oh. Mm. Mm. Oh. Mm?
Minikler daha da istiyor. Çok özel bir şey istiyorlar.
Uh-huh.
Hadi onları şaşırtalım.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Bir sorun mu var? Onları geri getiremiyor musun? Şimdi ne yapacağız? Süper süpürge. Muhteşem. Abrakadabra. Süpürge taşıyıcı. Willy'yi de unutmayalım.
Evet, onları kurtardın süper kamyon. Aferin. Bu çok eğlenceliydi. Minikler tekrar mutlu. Başka bir sihir numarası var mı süper kamyon? <laughs> Bu sefer bunlar gerçek dondurma. Tadını çıkarın.
Uh-huh.
Ormanda gezi için ne kadar da güzel bir gün. Vay canına. O da neydi?
Aw.
Haklısın Matilda. Eminim bir şey olmamıştır. Bu bir kaplan. Hemen arkanızda. Koş Matilda, koş! Süper kamyon, Matilda'nın yardımına ihtiyacı var. Bir kaplan onu kovalıyor. Olamaz. Seni buldu süper kamyon. Kendini koru. Oh, tehlikeli değilmiş. Sadece oynamak istiyormuş. Gel Matilda, minik kaplan çok sevecen. Gördün mü? Gördün mü Matilda? Ondan korkman için hiçbir sebep yok. Olamaz. Minik kaplan yola çıktı. Eğer şimdi bir araba gelirse sorun çıkabilir. Süper kamyon haklı minik kaplan. Yolda oynamamalısın. Bu çok tehlikeli. Belki de şehir minik kaplan için uygun bir yer değildir. Çocuklar, onu ait olduğu yere götürmelisiniz.
Uh-huh.
Çocuklar, minik kaplan dönüşte farklı bir yöne gitti. Eyvah, başı belaya girmeden önce onu bulmalısınız. Onu bulmak için iyi bir dedektife ihtiyacımız var sanırım. Değil mi süper kamyon? Harika bir fikir süper kamyon. Davadaki en iyi dedektiflerimizle eminim ki minik kaplan göz açıp kapayıncaya kadar bulunacak.
Hmm?
Bir şey mi buldun süper kamyon?
Oh.
Bu minik kaplanın ayak izleri. İzleri takip ederseniz eminim ki onu bulursunuz.
Uh-huh.
Mhm.
Demek minik kaplan inşaat alanına gelmiş, he? Matilda bir şey gördü. Olamaz. Minik kaplan şu binanın tepesinde. Koş Matilda, minik kaplan tehlikede. Hadi, neredeyse vardın. Olamaz, düşecek. Süper kamyon, minik kaplan yaralanacak. Yardımına ihtiyacı var.
Uh-huh. Mhm.
Eyvah, yatak doğru pozisyonda değil. Minik kaplan onun üzerine düşemeyecek. Aferin süper kamyon. Artık minik kaplan güvende. Ve şimdi de zıplayarak eğleniyor. Ne kadar da yaramaz bir kaplan.
Oh.
Sanırım minik kaplanın eve gitme vakti geldi. Değil mi çocuklar? Oo, görüyorum ki küçük dostumuzu çok sevmişsin Matilda. Gelip istediğiniz zaman dostumuzu ziyaret edebilirsiniz çocuklar. Hoşça kal minik kaplan. Sonra görüşürüz.